O gün beni öğrencin olarak kabul etmedin. Bugün benimle alay etmeye mi geldin? Ne kahramanca.
Savaşçı cin. Ustanın kılıç tekniği benim seviyemle eşdeğer. Aradığım bir eğitmense niçin önünde duranı görmüyorsun?
Ama benim ustam...
Senin ustan nazik biriydi. Kibar bir adamdı. Başkalarıyla dövüşmeyi sevmezdi. Sen de bu yüzden yeteneği hakkında şüphelisin. O halde sen ustanı hiç tanımamışsın. Jianghu bölgesinde ustanın lakabının ne olduğunu biliyor musun?
Ustam bunu bana hiç söylemedi. Çünkü geçmişten bahsetmeyi sevmezdi.
Geçmişte etrafındaki herkes ona gölge kan derdi. Saldırdığı zaman kan su gibi akardı. Daha da kötüsü kimse darbenin nereden geldiğini göremezdi. Geriye de sadece kan gölü kalırdı. İnsanlar ustanın adını duyunca korkudan kaçarlardı. Çünkü her yerin kana bulanacağını bilirlerdi. yirmi yıl önce Wei devleti topraklarında terör estiren ve bir kadını kaçıran on üç savaşçı bir gecede ustan tarafından katledildi. Yine Tong Dağı'nda kaçak yaşayan altmış iki kişilik bir çeteyi bir anda yok etmişti. Hiçbiri ustan Gongsun Yu'nun kılıcından kaçamadı.
Ama
Sorun ne? Bana inanmaktan mı korkuyorsun?
bunların hepsi doğru mu?
Elbette. Ben yalan söylemem.
Ama ama ustam bunlardan hiç bahsetmedi.
Ustanın yaşı ilerlemişti. Kullandığı kılıç tekniğinin güçlü olduğunun farkındaydı. Bu yüzden bırakmaya karar verdi. Geçmişte olanlardan kimseye bahsetmedi. Her şeyini kendini geliştirmeye ve kılıç ve savaşçının birliği felsefesine adadı. Bu yüzden ustanın kılıç tekniğini diriltmeye ihtiyacımız var. Köle olmayı bırak. Sana bir tavsiyem var. Gongsun Li'yi bulup bulmaman önemli değil. Şu an yapman gereken tek şey yüreğindeki öfkeyi susturmak. Ancak o zaman ustanı hüsrana uğratmamış olursun. Yaşayan ölü olmaktansa bir kere ölmek çok daha iyidir.
Az kaldı, dayan. Ikınmaya devam et. Korkacak bir şey yok. Hadi ıkın. Ikın. Derin nefes al, ıkın. Sakın korkma.
Majesteleri, neden dinlenmiyorsunuz? Bütün gece ayaktaydınız.
Ikın. Biraz daha hadi.
Lady Lee doğum yaptığında size hemen haber veririm.
Gerek yok. Ben burada bekleyeceğim.
Çıktı sayılır efendim. Hadi. Hadi.
Ben bugünü yıllarca bekledim.
Hadi yapabilirsin.
Biraz daha bekleyebilirim.
Majesteleri, doğum tamam.
Oo. <laughs> Oo, tatlım. <laughs> Şuna bak. <laughs>
Majesteleri, sizi yürekten tebrik ederim. Prensimiz doğdu. Annesi de gayet iyi.
Oo, tatlım.
Majesteleri, görmeniz için buraya getirmemi ister misiniz?
Oo, hadi bakalım.
Gerek yok.
Tamam, o zaman onu geri götüreyim.
<laughs>
Leydim, tebrik ederim.
Majesteleri.
Majesteleri.
Teşekkür ederim. Doğurmama izin verdiğin için. Annelik, mutluluk ve gözyaşıyla başlar derler. Bugün bunu ben de yaşadım.
Leydim, prensimiz. Çok güzel bir oğlan. Sizi tüm kalbimle tebrik ederim. İsmi belli mi acaba? Adı nedir?
Kış bitmek üzere. Baharın şafağı yakındır. Ben de ona Tianmin diyeceğim.
Tianmin. Tianmin. <laughs> Ne güzel bir isim. Yani sizin zerafetiniz, majestelerinin cesur kişiliği.
Çiyan. Tianmin'i buraya getir, onu göreyim.
Hemen hanımım.
Gerek yok. Sen gidebilirsin.
Emredersiniz efendim.
Doğum seni zayıf düşürmüş olmalı. İzin ver bebekle süt annesi ilgilensin.
Niyetin ne? Tianmin'i benden alacak mısın?
Kuvvetini geri kazandığın zaman onu her gün görmene izin vereceğim. Sen şimdi dinlen.
Tianmin, seni kaybedemem oğlum. Sen güvende olmalısın. Eğer sana bir şey olursa ben bununla yaşayamam.
Lijon, doğumu yaptıran doktor ve ebe.
Emredin.
Gelecekte sorun çıkmaması için ikisini de sessizce hallet.
Majesteleri, prens hakkında söylenti çıkmasından mı korkuyorsunuz?
Verdiğim emirleri açıklamak zorunda mıyım?
Haddimi aştım. Lütfen affedin efendim. Emredersiniz.
Leydim.
Cariyeliği ona bir prens mi verdi gerçekten? Bu kadın daha ne kadar haddini aşacak böyle?
O ne yaparsa yapsın sizin seviyenize asla ulaşamaz. Bu kesinlikle mümkün değil. Veliaht prens seçimine gelince büyük olan Fusu olduğu için öncelik onda olacak.
Bu geçmişte oldu. Kuralları görmezden gelip cariye çocuklarını veliaht prens ilan eden krallar var. O cadaloz bununla yetinmez, kralı baştan çıkarır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.